Bak sana çok pozisyon var. Azir. Gir Azir'e. Güzel, tamam.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın?
Nasıl oynadım ama?
Oy.
Çok iyi.
30 can.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Şeyim geldi zaten.
Abi geldim.
İnşallah beni çekmez.
Ultim var mı? Yok.
Geldim.
Ultim yok abi, altın alsaydı alırdık. Çok güzel.
Çok güzel. Sen de aldın mı onu?
Yürüme yürüme ağam, bırak lan bırak lan.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Ananı arvadını.
Verdim verdim, şifa verdim sana.
Lan!
Abi çık.
Lan. Oğlum burada kaldım ben. Hop.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Az.
Çok güzel abi.
Sen mi aldın onu? Çok güzel. Çok güzel.
Nice.
Merhabalar.
Arkadan geldim abi.
Gel abi gel, daha ne bekliyorsun abi?
Gel gel gel.
Skarner. Emo.
Duvardan atladı lan. Aha.
Oğlum lan beni götürüyor.
Geliyorum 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 geliyorum.
Tutabilir mi abi ıslanla? Süper. Öldü.
Vallahi ben yaptım.
W W şak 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 şak.
Biraz dalga geçeyim de psikolojikme çöküntü yaşasınlar.
Vur lan şuna. Çok güzel.
Lan kankam önde dursan keserdim lan. Çok kaçtın lan. Ben öldürenler ben onları öldürürdüm. Bir yandan hasar yiyip bir yandan vuramıyorum adamlara. O kadar saldırı hızım yok.
Patlat hadi.
Ananı sikeyim nasıl hız ver.
3 geldi. Ergin onu yakala. Ergin o sende. Ergin Ejder. Ejder'e dön Ergin.
Geldim.
Abi geldiler abi.
Bir de gidelim mi? Gel Twitch bana doğru gel.
Ama bizim bot gidecek ha kanki.
Geliyorum.
De.
Bu yüzden çağırdım işte de. Bizim takım
Lan ne oldu oğlum, beni biri bir şey attı lan. Aa şey askerlerim yapmış.
Oh. Ne oluyor?
Bir anda çok.
Ölmüş.
Ay.
Ama şu arkaya totem bıraksana varsa.
Savaş başlasın amına koyayım.
Bu ulti aldı biz ya, öldük.
Oo, çok yerde kaldık ya. Çok kötü yerde kaldık.
Gökhan bana doğru gel. Gökhan bana doğru gel. Gel gel. Lan Gökhan, lan Gökhan.
Ah be.
Kurtarabiliyor mu Gökhan? Ben mi alayım ama jungle varken?
Cabbar da itemdir yanlış.
Abi dikkat et.
Gittim araya.
Öldüm al sattı.
Yok şu oyna oyna, bende
Bak.
Gel gel şeyi tuttum.
topladım ben.
Tamam.
Ben şeydeyim bak şu an Jinx'teyim. Jinx'e gir. Abi Jinx'i alamadım ya.
Bekle bekle abi bekle.
Oyna oyna oyna, hiçbir şey yok. Hiçbir ben vuruyorum oyna.
Baba Twitch var, Twitch ayık olun.
Dellendik fıttırdık.
Kanka bak oradaki şovum şuydu. Jinx'i sokmadım içeriye.
İyi yaptın.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Bu ne ya tahsiller?
Abi bari solo eğitim ben. Bence çıkın abi oradan.
Gene ultiyi aldı beni. Bu sefer de bu aldı ultiyi.
Ölmedi ya.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Lan bu arada beni aldı.
Tut tut.
Ölme. Emo.
Ben ya
Zaten ben TF girmeyin girmeyin TF bence yapmasaydınız şunu.
Ay siktir.
Ah be.
Oğlum sikeceğim.
Oğlum ikinizi birden tuttu lan o.
Abi sen çık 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 çık. Emo sen de çık.
Bak adamlar geldi ben direkt kaçarım bak ona göre.
Oha. Dikkat edin lan.
Tamam kardeşim.
Gider ha fight biliyorsun değil mi Hakan?
Abi neyse.
Fight bitti ya.
Solo da açıldı güzel.
Girme oraya. Selamünaleyküm.
Oyna oyna oyna, hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Kule altıya girdim.
Oyna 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 oyna.
Oh.
Oyna bu saatten sonra burada
Allah Allah.
Nasıl
oynayamazlar zaten.
Tut.
doğruyorlar Emo.
Lan.
Emo ikimizi güzel yem kullandılar ha. Ben direkt ADC'ye atladım.
Bitirme lan. Gıcıklık ver, gıcıklık ver.